MASKİ İçme Suyu Dairesi Başkanlığı tarafından dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi gereği açık ihale usulü ile çıkılmış bulunan iki bin yirmi beş slash dört yüz kırk dört dört yüz doksan beş numaralı Manisa ili Soma Kırkağaç ilçeleri muhtelif mahallelerinde içme suyu sondaj yapım işi ihalesinin birinci oturumunu başlatıyorum. İhalemize beş kişi teklif vermiş. İşimizin yaklaşık maliyeti yirmi dört milyon dört yüz iki bin seksen üç Türk Lirası otuz üç kuruş. yirmi dört milyon dört yüz iki bin seksen üç Türk Lirası otuz üç kuruş. İstekli tekliflerini açıyorum. İlk isteklimiz Abamor Sondaj Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Abamor Sondaj'ın teklifi on yedi milyon dokuz yüz seksen iki bin Türk Lirası. on yedi milyon dokuz yüz seksen iki bin Türk Lirası. beş yüz kırk bin geçici teminat.
beş yüz otuz dokuz bin.
Uygundur. İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu sunmuş. İkinci isteklimiz Ramazan Çetintaş. Ramazan Çetintaş'ın teklifi on sekiz milyon yüz otuz üç bin altı yüz Türk Lirası. on sekiz milyon yüz otuz üç bin altı yüz Türk Lirası.
İki aylık kalemde sunmuş sabah.
Evet, iki ayrı kalemde yüz bin ve dört yüz kırk dört bin yüz. Toplam beş yüz kırk dört bin yüz.
Evet.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu sunmuş. Üçüncü isteklimiz Damarsan Mühendislik ve Yakutan İnşaat Turizm Limited Şirketi Ortak Girişim.
Damarsan ve Yakutan ortak girişimin fiyatı on yedi milyon iki yüz otuz üç bin Türk Lirası. on yedi milyon iki yüz otuz üç bin Türk Lirası. beş yüz yetmiş bir bin. İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu sunmuş. İş ortaklığı beyannamesini sunmuş. Dördüncü isteklimiz Naci Sönmez. Naci Sönmez'in teklifi yirmi milyon üç yüz yetmiş bir bin beş yüz Türk Lirası. yirmi milyon üç yüz yetmiş bir bin beş yüz Türk Lirası. altı yüz on iki bin.
altı yüz on bir.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu sunmuş. Beşinci ve son isteklimiz Neojen Mühendislik İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Neojen Mühendisliğin teklifi on dokuz milyon dört yüz doksan dört bin Türk dört yüz doksan dört bin yedi yüz elli Türk Lirası. on dokuz milyon dört yüz doksan dört bin yedi yüz elli Türk Lirası. altı yüz otuz bin.
beş yüz seksen dört.
Uygun. İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu sunmuş. Bilgi ve belge kontrolü ikinci oturumda kapalı olarak değerlendirilecek. Son kez fiyatları okutarak oturumu kapatacağım. İşimizin yaklaşık maliyeti yirmi dört milyon dört yüz iki bin seksen üç Türk Lirası otuz üç kuruş. yirmi dört milyon dört yüz iki bin seksen üç Türk Lirası otuz üç kuruş. Damarsan ve Yakutan ortak girişim on yedi milyon iki yüz otuz üç bin Türk Lirası. Abamor sondaj on yedi milyon dokuz yüz seksen iki bin Türk Lirası. Ramazan Çetintaş on sekiz milyon yüz otuz üç bin altı yüz Türk Lirası. Neojen Mühendislik on dokuz milyon dört yüz doksan dört bin yedi yüz elli Türk Lirası. Naci Sönmez yirmi milyon üç yüz yetmiş bir bin beş yüz Türk Lirası. Birinci oturumu kapatıyorum.